Şimdi dosyanın niteliği itibariyle baktığımızda e, sevk maddesi, sevk, sevk edilen ceza çok çok daha fazlaydı.
Evet evet.
Biz dört yıl üzeri bir cezayı konuşuyorduk. E, mahkemenin bir kere takdiri e, tamamını İmamoğlu'ndan yana kullandığını ben düşünüyorum. E, verdiği ceza da ceza limiti anlamında verilebilecek, yani o sınırlar içerisinde en e, düşük cezayı verme yönünde bir takdirde bulunmuş. Şimdi bu saray talimatı tırnak içerisinde hep söylenen bir şey, bir retorik. E, bu nasıl bir talimat ki günün sonunda kendinizin işine yaramayan bir talimat veriyorsunuz. Yani bu e, mantıksal olarak baktığımızda da bu sadece siyasi olarak bir asparagas. Ben hakimlerin hiçbirinin yani vicdanlarını bir tarafa atarak karar verebileceğini düşünmüyorum. Yani bu konuyla ilgili talimat, baskı, bu tip söylentiler her dönem oldu. Yani sadece bu dönem olmuyor, geçmiş dönemde de oldu. İşte C H P'nin iktidar olduğu dönemde de vardı. Şu, bu dönemde de işte e, bu konuyla ilgili baskı ve e, bir e, talimatla karar verilebileceğine ilişkin bir söylem var. Ama dosyanın kendisinin e, verilebilecek sınırlar dışına aşmadığı müddetçe, yani olağanüstü bir karar ortaya çıkmadığı müddetçe bu tip ifadelerin hiçbirisine itibar edemeyiz biz. Yani burada da ortada söylenmiş bir söz var ve mahkeme kendi örgüsü içerisinde, şimdi gerekçeli karar çıkınca da görülecek. Yani biz bütün meseleyi kısa karar üzerinden tartışıyoruz. Gerekçeli kararda mahkeme şu, şu iki nokta üzerinde bize ciddi bir e, analiz verecek. Şu, ben bu ifadelerin kurula karşı söylendiğini e, değerlendirdim çünkü açıklayacak bunu. E, ben bu konuyla ilgili cezayı, cezaya ilişkin e, cezayı tayin ederken şu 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 noktalarda indirim yapma e, gereği duydum. Belki karar, gerekçeli karar ortaya çıktığında ve gerekçeli kararın e, metninin e, içerisindeki ifadeler bizim birçok şeyi, şu anda konuştuğumuz birçok şeyi aslında konuşmamamız gerektiğini, yani talimat meselesi, işte kişiye göre karar olmaz meselesini e, tartışmamamız gerektiğini söyleyecek. Ben ondan yanayım. Yani hakim e, siyaseten bu kararın sonucunda ne, ne oluru düşünüp karar veriyorsa e, zaten o zaman o verilen karar sağlıklı bir karar olmaz. Burada da eğer siyaseten e, böyle bir refleks olsaydı ortaya bu kararın çıkmaması lazımdı. Demek ki ortada e, ben bir müdahalenin olma ihtimalini düşünmüyorum ama yani yargıya müdahale nasıl olur? Yargıya müdahale meclis eliyle olur. Kanun, kanunla olur. Siz kanunla bir değişikliğe gidersiniz ve yargı onu uygulayamaz hale gelir. Böylelikle siz yargıya milletin verdiği yetkiyle müdahale olmuş olursunuz. Bunu da kullanmasında e, hükümetin hiçbir sakınca yok.